Kardeşlerimizin gaye ve gayreti olmalıdır. Zamanlarından tasarruf edip bunun önüne geçebilmek, en azından neden olduğu karmaşayı hafifletmek için akıllarını kullanmak yerine alıklaşmış kafalarıyla, şablon ezberlerle sığınanların bırakınız bizi tasdik ve tebrik etmelerini, anlamalarının ve hakkımızı teslim etmeleri bile beklemiyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Siyaset ve Liderlik Okulu 22. dönem sertifika törenine katılarak açıklamalarda bulundu. Genel Başkan Bahçeli burada yaptığı konuşmada şunları dile getirdi.
Bahis iddialarıyla Türk futboluna, hatta Türk sporuna gölge düşürenlerin, sermaye piyasasında milletimizin alın terini dolandıranların, yattığı yerden çok kazanmanın, kalktığı yerden çok aşırmanın amacında olanların neden olduğu ahlaki krizi hepimizin üzerine kafa yorması gereken bir konu değil midir? Giderek toplumsal bünyeyi değişip kanatan şiddet vakaları, insanların basit sebeplerden birbirlerini boğazlamaları bir ahlak krizi değil midir? Yalan, dolan ve iftiradan medet umarak insanlarımızı haysiyet cellatlığı yapmak, siyasi diyalogları tıkamak, hamaseti hamasetle, hakareti ucuzlanmış haysiyet pozlarıyla kapatmaya çalışmak bir ahlaki kriz değil midir? Belediyelerin kasıp kavuran rüşvet, irtikap ve yolsuzluk iddiaları yaygın ve yoğun bir ahlak krizi değil midir? Yüzyılın yolsuzluğu olarak tanımladığımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi soygunu, her tarafa sıçramış gayrimeşru ve gayri hukuki ilişkiler manzumesi, milli hafızaya mıh gibi yerleşen, bıçak gibi saplanan bir ahlak krizi değil midir? Buna karşı adaletin devreye girmesine bühtanla saldırmak, yargı mensuplarımızı itibarsızlaştırmaya kalkışmak hem adalet hem de ahlak krizi değil midir? Yeni nesil çetelerin etrafa korku salması, çocuk yaştaki tetikçilerin sahaya sürülmesi, uyuşturucu kullanım yaşının inanılmaz şekilde düşmesi, ailelerin dağılıp umutların sönmesi bir ahlak krizi değil midir?
Büyükçekmece Adliyesi emanetindeki altın ve gümüşleri çalıp yurt dışına kaçmak, her düzey ve derecede emanete ihanet etmek bir ahlak krizi değil midir? Türk İslam düşünürlerinin pek çoğunda adaletin ağırlık merkezi muhabbettir. Nitekim adaletin en hakiki formu muhabbettir. Muhabbetten Muhammed hasıl oldu. Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl kelamı, kibarı ise her şeyin ölçüsü saygı, sevgi ve merhamet tabanlı medeniyetimizin ruh köküdür.
Siyasetin basit, müstakil, durağan ve tek katmanlı bir süreç olmadığını dile getiren Bahçeli, özünde insana dair her şey vardır. Terörsüz Türkiye hedefinin siyaset mantığı milli birlik ve kardeşliğimizin tahkimine odaklıdır. Bazı provokatif çıkışlara, siyonist, emperyalist, tazyik ve telkinlere, abuk sabuk ifadelere, tahrik ortamını canlandırmaya dayalı küstah ve kumandalı söylemlere rağmen aşama aşama, kademe kademe sonuca doğru gidiyoruz ifadelerini kullandı.
Aristoteles'e bütün insanlar doğal olarak bilmek ister diyerek bilgi ve bilime fiilen bütüncül yaklaşmıştır. Biz birbirimizi bileceğiz. Birbirimizi seveceğiz. Saygı duyacağız. Birbirimizin bakan gözü, duyan kulağı, konuşan dili olmak için çabamızı her cihetle göstereceğiz. Bazı provokatif çıkışlara, Siyonist, emperyalist tasdik ve telkinlere, apuk supuk ifadelere, tahrik ortamını canlandırmaya dayalı küstah ve kumandalı söylemlere rağmen aşama aşama, kademe kademe sonuca doğru gidiyoruz. Göz kamaştıran gelişmelerin muhatabı olmanın eşiğindeyiz, kıyısındayız. Sistemli ve şiddetli dedikodu anaforuna kapılmadan, yakamızı kaptırmadan cesaret ve hamiyet izlerine basa basa yolumuzda ilerliyoruz. Terörsüz Türkiye hedefini akıl, ahlak ve adalet aydınlığının ikram ve imkanıyla okuyor, küresel ve bölgesel tehditler karşısında tek yürek olmaktan başka seçenek görmüyor, tanımıyoruz.
Çatışma ve gerilim çıkmazında kalan pek çok coğrafyanın aksine ülkenin adil, hakkaniyetli, ahlaki temelli ve akıllara bezeli bir barış mimarisini hayata geçirmekle olduğunu ifade eden Bahçeli şöyle konuştu.
Çatışma ve gerilim çıkmazından nefes nefese kalan pek çok coğrafyanın aksine ülkemiz adil, hakkaniyetli, ahlaki temelli ve akılla bezeli barış mimarisini hayata geçirmektedir. Kim ki bunun önüne geçmeye yeltenirse iki cihanda da altından kalkamayacağı bir vebali omuzlamış demektir.
Cizre provokasyonu, Kandil'den yapılan bazı sorumsuz ve sakat açıklamalar bizi yıldıramayacaktır. Bizim hidayete erip ermediğimizin takdirini bir fani değil, Cenab-ı Allah bilecek, asa adalet ve insanlığıyla hakkımızdaki ezeli hükmü verecektir. Bozkurtluğumuza gelince ben elbette bir bozkurtum. Ecel aman verdiği müddetçe bozkurt olacağım, öyle de göçüp gideceğim. Barış kuşunun ikinci kanadı inşallah takılacak ve uçuşunu herkes görecektir. Siyaseti bir rekabet ve çatışma alanı olarak tevil edenler olduğu kadar işbirliği ve dayanışma halinde tanımlayan düşünürler de pek çoktur. İşbirliğinden yanayız. Dayanışmanın taltif ve temininden tarafız. Konuşmayla, anlaşmayla, empati yapmakla, sabırlı olmakla, sağduyu içinde birbirimizin açığı anı aramakla değil, kapatmakla meşgul olmalıyız. İhtirasların zapt edecek manevi dizginlerimiz vardır. Tahammül, başkasını anlamaya, sorunları diyalog çözmeye fırsat veren demokratik değerdir. Son 100 yıl içinde yakaladığımız bugünkü tarihi fırsatı elimizden kaçıramayız, israf edemeyiz. Ütopik görüşlere, uçuk, ölçüsüz ve seviyesiz sözlere sırtımızı dönüyoruz. Son raddeye kadar hak kulaklarımızı kapatıyoruz. Ve hepsinden önemlisi Kürt kardeşlerimizin alayını hasretle, muhabbetle, hürmetle kucaklıyoruz.
Türkiye'nin geleceğini karanlık görenlerin unutulacağına değinen Bahçeli, parçalanmak istenen kardeşlik hukukumuzun ince ipliklerinden bir anlam, kalıcı bir birlik ve karşılıklı ahlaki sorumluluk örmenin gayesindeyiz. Bugünkü çağımız makine gıcırtısıyla dijital devrimin ahlak sevdasını susturduğu çağdır ifadelerinde bulundu.
Unutmayınız ki Türkiye'nin geleceğini karanlık görenler, tarihimizin zihri karanlık köşelerinde unutulup gideceklerdir. Parçalanmak istenen kardeşlik hukukumuzun ince ipliklerinden bir anlam, kalıcı birlik ve karşılıklı ahlaki sorumluluk örmenin gayesindeyiz. Bugünkü çağımız makine gıcırtısıyla dijital devrimin ahlak sedasının susturduğu çağdır.
Bizim müşterek aklımızı, ahlakımızı, hürmet, hizmet ve merhamet ilkelerini kendinde birleştiren aşk, akıl ve adalet ahlakıdır. Bu ahlakın etrafında toplanmanın vakti gelmedi mi? Bu ahlakın potasında hep beraber erimenin vakti gelmedi mi? PKK'nın kurucu önderliğinin söylediği gibi yalnızca fiili silahların değil, zihinsel anlamda da silahların terk edilmesi gerekmiyor mu? Aklı selim olunuz, kalbi selim olunuz, zevki selim olunuz. Ne olursanız olunuz, her zaman adam gibi adam olunuz.